Selam, merhaba, hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Özgürce A S M R'ye hoş geldiniz değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi videoma başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi yine bir yazı yazdım. O yazıyı sizlere göstermek istiyorum değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet. Evet değerli takipçilerim, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Evet, iyi bayramlar değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, herkese iyi bayramlar. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun değerli takipçilerim. İyi bayramlar değerli takipçilerim. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar. Evet değerli takipçilerim, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Kurban Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Evet değerli takipçilerim, tüm eş, dost, akraba, her kim varsa Özgürce A S M R'yi tanıyan tüm herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Evet, Özgürce A S M R'yi tanıyan, bilen herkesin bayramı mübarek olsun. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim.
Evet, iyi bayramlar. Tüm eş, dost, akraba, Özgürce A S M R'yi bilen, bilmeyen herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar diliyorum. Değerli takipçilerim, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Değerli takipçilerim, herkese iyi bayramlar. Evet değerli takipçilerim, herkese iyi bayramlar. Evet, eş, dost, akraba ve Özgürce A S M R'yi bilen bilmeyen herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Evet, bayramınız mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkese iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim, herkese iyi bayramlar, iyi bayramlar herkese. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar.
Eş, dost, akraba, Özgürce A S M R'yi bilen bilmeyen her kim varsa tüm herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar değerli takipçilerim. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi seyirler, iyi izlemeler değerli takipçilerim. Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler, iyi bayramlar. Evet değerli takipçilerim, eş, dost, akraba, Özgürce A S M R'yi bilen bilmeyen herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Evet, herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar herkese. Evet, herkese iyi bayramlar, iyi seyirler, iyi izlemeler. Videomu burada bitiriyorum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, herkese iyi bayramlar. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, iyi bayramlar. Videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi bayramlar.